Herkese yeni bir videodan merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün böyle çok enerjik uyandım. Hatta çok erken uyandım. Çünkü malum pazartesi, yeni bir hafta, e, dersler yoğun bir şekilde devam ediyor. Son hafta olduğu için hocalar da baya bir yoğunluk verdi derslere. İşte e, bütün bir dönemin özetini geçiyorlar. İşte finallerde ne sorarız diye ayrıntı bir şekilde e, tüyolar veriyorlar bize. Ben de onları böyle harıl harıl not tutuyorum ki bir sürü de daha tutmam gereken dersim var. Böyle tüm fokusum derslerimde. Zaten ilk dersime girdim. Birazdan ikinci dersime gireceğim. Hoca bir ara verdi. Ben de o arada hemen bir duş aldım. Zaten saçlarım da biraz ıslak. Biraz böyle saçlarımın rengini açmak istiyorum ama herhangi bir şekilde bir boya falan kullanmak istemiyorum saçıma. Kimyasal bir şey. Çünkü böyle yıllar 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 öncesinde saçlarımı omre yaptırmıştım ve hiç memnun kalmamıştım. Böyle turuncu gibi bir renk olmuştu saçlarım. Bir gıcır gıcır ses duyabilirsiniz. Çok özür dileyerek diyorum ama o bacadan gelen bir ses o. Ve arada sırada belli ediyor kendini. Siz de duyabilirsiniz. İşte yıllar önce saçımı dediğim gibi boyatmıştım. Turuncu gibi bir renk olmuştu. Hiç memnun kalmadım. O günden beri de dedim ki bir daha saçımı asla boyatmayacağım. Ta ki saçımda böyle diplerinde iyice böyle beyazlar çıkana kadar dedim. Böyle kız kardeşim Deniz yaz geldikçe yaklaştıkça saçlarının rengini açıyor. Bu sankisi kullanarak açıyor. Hatta Deniz kumral ama saçları şu an bayağı bir böyle bir sarıya doğru gidiyor. Böyle saçlarını açıyor ve herhangi bir zarar verdiğini de söylemiyor saçlarını. Hala yumuşacık aynı şekilde duruyor diyor saçım. Ve ciddi anlamda da saçın rengini açıyor. Ama onun saçı benim saçım kadar koyu değil. Yani ben de belki işe yaramayabilir. Neyse işte birkaç gündür bunu kullanıyorum. Ama yanıma şey de getirdim. Papatya. Kuru papatya getirdim. Onu böyle suda Onu böyle suda kaynatıyorsunuz. Papatya suyu elde ediyorsunuz kendiniz. E, saçlarınızda sıkıyorsunuz. Yine güneşe çıkıyorsunuz, bekliyorsunuz. Arkadaşım bu yöntemle saçın rengini açtığını söyledi. Ben de deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Pek umudum yok dediğim gibi çünkü saçımın rengi bayağı koyu. Bugün yine ne yapacağız? Yine spora devam. Lilly'ciğimin yeni programındayım bildiğiniz gibi. Programın kapağının resmini ve programın tam halini buraya koyacağım ki bulmanız daha kolay olsun diye siteden. Bu programı yapmasındaki amaç Lilly'ciğimiz birkaç ay spora ara vermiş bazı nedenlerden dolayı. Zaten bu programın içinde de hiç yeni video yok. Hep böyle eski videolarından hazırladığı bir video olmuş. Amacı da kendi vücudunu biraz böyle toparlamak için bir kendine bu program yapmış. Ondan sonra program böyle tam amacına hizmet ettiği için çok beğenmiş, yararlı bulduğunu düşünmüş, bizlere sunmuş. Yani bana da şu an şimdilik iyi geliyor. Programın içinde her telden var. Yine kardiyosundan var. Ay, yine kardiyosundan var. İşte kas geliştirmesine o meşhur e, kalça bacak popo videolarından da var. Bakalım sonucunu hep birlikte göreceğiz. Bu program bittikten sonra da yeni hazırlamış olduğu bir program var. Sitesinde belki görmüşsünüzdür. Onun da resmini buraya koyayım. Bu program bitsin. Hemen yeni hazırlamış olduğu programa tekrar başlayacağım.
Yoruldum, çok hızlı konuştum. Bu video yine günlük bir video olur diye düşünüyorum. Ee, şimdi ben ders çalışmaya geçeyim. Gün içinde herhangi bir şey yaparsam sizleri yine çekerim. O zaman şimdilik görüşürüz. Ders çalışmaktan aşırı bunaldım, sıkıldım. Böyle biraz çimlere geleyim, güneşte oturayım dedim. Hava kapattı. <laughs> Şimdi de esmeye başladı. Şimdi çok fazla rüzgar çıktı, esiyor falan. Neyse biraz otururum burada. Gün de o kadar böyle yavaş, sıkıcı geçiyor ki kesin ders çalıştığım için. Dün ve dün bir dizi keşfettim. Gölge ve Kemik. Ona başladım saat on ikide. Hemen akşam oldu. O kadar hızlı geçti ki gün yani. Ama dizi çok güzeldi. Adı dediğim gibi Gölge ve Kemik. Netflix'te olan bir dizi. Bir sezon sekiz bölümden oluşuyor. Fantastik bir dizi ama gerçekten çok güzeldi. Son zamanlarda izlediğim en iyi dizi olabilir Netflix'ten. İzlemenizi kesinlikle öneririm. Ee, başka ne izliyorum mesela? Ee, Yılmaz Erdoğan'ın Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü diye bir filmi var. O da gerçekten çok güzel. Böyle onu izlerken hem ağlıyorsunuz hem gülüyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir filmdi o. Onu da öneririm. Başka ne izliyorum? Televizyondan önereyim. İki tane izliyorum. İlki Masumiyet. Çok inandırıcı geliyor. Hem oyuncular hem dizinin konusu çok inandırıcı geliyor bana ve gerçekten çok severek izliyorum onu da. İkincisi de Camdaki Kız. Onu da yeni başladım izlemeye. Kanser ediyor beni izlerken, böyle sinir oluyorum o kızın annesinin davranışlarına ama yine de izlemeden duramıyorum. Onu da izliyorum. O da çok hoşuma gidiyor. Eğer sizin de bana öneriniz olursa böyle Zeynep bunu da izleyebilirsin, gerçekten güzel dediğiniz önerilerinizi bekliyorum. Aşağıya yazabilirsiniz yorumlara. Evet, şimdi günün en sevdiğim saatine geldik. Bu sefer sporu evin içinde yapacağım. Çünkü dışarısı bayağı soğuk ve yağmur yağmak üzere. O yüzden içerideyim. Bugün Lili'nin iki tane videosu var programda. Onları buraya koyacağım. Tahminim bir elli dakika sürecek. Şimdi ben başlıyorum. Her zaman olduğu gibi size de yine ufak ufak hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim. Spor sonrası görüşürüz.
Sporumu bitirdim, üstümü değiştirdim, geldim bahçeye oturuyorum. Tabii ki de Ateş de benimle birlikte. Dün yapmış olduğum, e, videolar biraz zordu. Açıkçası ilk baştaki biraz zordu. Çünkü bazı hareketleri böyle üç dört dakika boyunca yaptırdı. Direnç bandı ve ağırlık ile. O yüzden zorladı beni. İkinci karın videosu ise gayet güzeldi. Hatta karın videosuna geçtiğimde oh be şükür dedim. Yani o derecede güzeldi. Bugünü de tikledik. Bugün de bitti. Şimdi oturacağım bahçede biraz. Böyle iftarı bekleyeceğim. İftarda da, e, ne var yemek olarak? Tarhana çorbası var. Kabak dolması var. Deniz Hanım da brownie yapmış. Ama tabii ki de şekerli. Yer miyim? Yerim tabii ya. Açık ve net olacağım yani. Öyle illa şekersiz, tamamen şekersiz şeyler. Böyle tamamen sağlıklı şeyler. Kendimizi kandırmayalım arkadaşlar. Tabii ki de öyle şeyler yiyoruz. Ama, e, kararında yeteri kadar bir dilimcik yiyeceğim. Tabii ki de size onu da çekeceğim. E, hatta çardakta akşam çay keyfi yaparız. O zaman onu da öyle yerim diye düşünüyorum. Yemeğimi yedim. Biraz zaman geçti. Oturdum, sindirdim hatta. Şu an saat dokuz buçuk ona geliyor tahminimce. Şu öğlen size bahsettiğim Deniz'in yapmış olduğu brownie'den şöyle küçük bir dilim aldım. Şimdi bunun tadına bakacağım. Çayımı da aldım zaten. Bu şuna değinmek istiyorum. İlla böyle diyetteyiz diye kendimizi tamamen kapatmamalıyız diye düşünüyorum ben. Kendimize hafif ödüller de vermeliyiz diye düşünüyorum. Şu an bu tatlıyı yemesem kendimi bayağı kötü hissedecektim. Ve sürekli yiyeyim mi yemeyeyim mi, yiyeyim mi yemeyeyim mi olacaktım. Ama şimdi gayet küçük bir dilim aldım. Bu bana yetecek. Onu yiyeceğim. Kendimi de gayet iyi hissedeceğim. Şu an bana kötü olarak bir şey yapmayacak. Sonuçta ben gün içinde hareketimi yaptım, sporumu yaptım. Bu da benim ödülüm. Böyle düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Böyle düşününce insan kendini daha iyi hissediyor diye düşünüyorum. O yüzden istediğiniz, e, tatlıyı, içeceği, yiyeceği uygun porsiyonlarda, aşırıya kaçmadan, yani gidip de bundan iki dilim, üç dilim yemiyorum. Bir tane yetecek. Bu şekilde kendimi frenliyorum. Bu sana yetecek Zeynep diyorum. Bu kadar. Bitti.
Yani böyle benim de illa şey tamamen şekersiz yaşam, işte tamamen şekersiz tatlılar, işte beyaz un yok gibi bir yaşamım yok tabii ki de benim yani. Şekerimde tatlımı da yiyorum. Geri geliyor hamburgerimi de yiyorum. Hamur işli bir şeylerimi de yiyorum yani. Sonuçta insanız ve ben buraya size gerçek hayatımı yansıttığım için bunu da göstermeliyim diye düşünüyorum. Bir günümüzün daha sonuna geldik. Yani bu demek oluyor ki bu videoyu burada kapatacağım artık. Umarım bu videoyu keyifle izlemişsiniz. Eğer keyifle izlediyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha, bu arada abone olmayı da unutmayın.